Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsrail'in gönlünü hoş etmek için çaba harcayan bir Türk siyasetçi bu iddiayı ortaya attı. Kendisi siyasi tavrını manipülasyon üzerine kuran birisi olduğu için bu soruyu da bir manipülasyondu. O şahıs diyor ki Filistin Kıbrıs'ı tanımıyor. Filistin Kıbrıs'ı tanıyıncaya kadar Filistin yanında olmayacağız. Peki bu iddia doğru mu? Filistin gerçekten Kıbrıs'ı devlet olarak tanımıyor mu? Evet, doğru. Filistin Kıbrıs'ı devlet olarak tanımıyor. Üstelik sadece Filistin değil. Dünya üzerinde 204 ülke var. Filistin tanımıyor. Zaten dünyada 206 ülke var. Bunlardan bir Kıbrıs. Geri kaldı 205 ülke. 205 ülkeden 204 tanesi Kıbrıs tanımıyor. Dünyada Kıbrıs devlet olarak tanıyan sadece bir ülke var. O da Türkiye. 15 Kasım 1983 yılında Kıbrıs Türk Federe Devleti Meclisi self determinasyon hakkını kullanarak oy birliği ile aldığı bir kararla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş bildirgesini kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş okudu. Self determinasyon bir halkın coğrafi sınırlarını, politik durumunu veya kendi geleceğini diğer devletlerden bağımsız olarak kendisinin özgürce belirlemesi olarak tanımlanmaktadır. Diğer bir anlamı bir ülkede yaşayan halkın başka bir devlet etkisi olmaksızın yönetimi hakkında karar vermesidir. Aynı yıl Birleşmiş Milletler İki Güvenlik Konseyi kararı aldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tek taraflı bağımsızlık kararını yasa dışı olarak kabul etti ve diğer Birleşmiş Milletler üyesi ulusların bu hususta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanımamasını şart koştu. Bu nedenle dünya üzerinde hiçbir ülke Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor. Daha doğrusu tanıyamıyor. O provokatör siyasetçinin çok sevindiği, savunduğu İsrail'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor. Türk milliyetçi üzerinden siyaset yapan o siyasi bunu çok iyi biliyor. Hatta diğer Türk devletleri Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan da Kıbrıs tanımıyor. O utanmaz bunu biliyor ve utanmadan insanlara yalan söylüyor. Dünya üzerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Birleşmiş Milletler yasal kabul etmesine rağmen tanıyan tek ülke Türkiye'dir. Filistin'in Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir düşmanlığı yoktur. Filistin Kıbrıs tanımıyor yalanını ortaya atanlar çok sevdikleri İsrail, Amerika ve Avrupa devletleri Kıbrıs tanımadığı halde bunu sorun yapmıyorlar.
Kendi başına bir devlet olarak ayakta kalma mücadelesi veren Filistin velev ki Kıbrıs'ı tanısa bunun Kıbrıs'a ne faydası olacak? Hiçbir faydası olamayacak. Oysa Amerika ve Avrupa ülkeleri tanıyacak olsalar, hatta ırk üzerinden yaptıkları siyasette övünerek savundukları Türk devletleri tanıyacak olsa büyük faydası olacak. Allah kimseyi haysiyetsiz, onursuz, yalancı yapmasın. Amin. Velhamdülillah.